İkinci köy canavarı yeni bölümden herkese selam dostlar. Bildiğiniz gibi geçen bölümde ne demiştik? Kata çıkacağız. Bir tane geçiş biletimiz var. Düşürdük bunu. Düşürmüştük olması lazım. Aynen. Ticareti yoktu. Kata çıkacağız ve katta e, çelcilik, çöpçülük yapacağız. Bakalım. Yapıyoruz. Sıkıntı yok. Diğer çarda e, yüzlerce won'la oynuyoruz. Gidiyoruz yüz elli won'a orak alıyoruz. Ama geliyoruz. Burada beş M için, on M için kata çıkıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Konsept konsepttir kardeşim. Konsepti bilmeyenler zaten kanalda yeri yok. Onu da söyleyelim yani. Konsept için yapıyoruz bunu. Yoksa gidip de beş M'nin on M'nin şeyinde değiliz yani. İstesek buraya won'ları yığarız. Ama gerek yok. Olayımız farklı. Aynı serverdayız. Yan çarımız ama desteksiz bir şekilde devam ettiğimizde herkes biliyor. Lafı uzatmadan hemen üçüncü katta görüşmek üzere. Hatta şu anda futbol topu eventi var. Futbol toplarını toplamayanı bulmak biraz zor olacaktır diye düşünüyorum ama yanındaki okeyleri falan toplama, e, toplamazlar belki ya da ne bileyim kalkanlara falan bakmazlardır diye düşünüyorum. Hatta kendim e, ana çarım için futbol topu falan kasmıyorum. Bu seriyi çekiyorum arkadaşlar. Bir like atarsanız çok sevinirim. Ve üçüncü katta görüşürüz o zaman. Hemen bir like atıp durdurun. Durdurup bir like atın. Hadi be. Üçüncü kat girişe gelene kadar arkadaşlar birinci envanteri doldurdum. Haydi geçelim üçüncü kat girişe ve hepsine birlikte bakalım. Herhangi bir efsunlu değerli bir şey var mıymış? Haydi o zaman Bismillah diyelim ve başlayalım. Abonos küpü artı dört. Bilmiyorum bunlar e, belki para eder. Bir kenara ayıracağım ama efsunlu bir şey var mı diye bakıyorum hızlıdan. Bunları sadece ikinci kattan topladım arkadaşlar. Ee, üçüncü katı daha yeni geldim. Üçüncü katı hasılatına biraz sonra başlayacağız. Ee, henüz bir efsunlu bir şey göremedim. Bunların kendi efsunları zaten. Bakıyoruz bakıyoruz bir şey var mı değerli? Şansımıza belki vardır. Bak mesela madencilik rehberi buldum. Bu güzel, iki buçuk üç M, bazen hatta dört M falan bile görüyorum yani. Güzel bir parası var. Onun dışında herhangi bir efsunlu bir şey düşmemiş. Biraz okey. Birkaç tane de futbol topu topladım. altı tane falan. Haydi o zaman ben bunları yere atayım ve üçüncü katın, katın içinden bir geçelim. Toplayıp gelelim hemen. Evet dostlar, biraz item topladık. Gelin sizlerle birlikte şöyle bir bakalım hızlıdan. Efsunlu bir şey var mı yok mu diye bakıyoruz. Onun dışında zaten geri kalanını atacağım. Geçen seferden bile birçoğu hala elimde. Aynı iki yüz elli üç yüz K'ya satılmasını bekliyoruz. Gerçekten vakit kaybı. Master dönüşüm tutacağım. bir M iki M falan satıldığı bile oluyor. Ortalama beş yüz K falan da piyasası var. Onun dışında şöyle hızlıdan geçiyorum. Ee, efsunlu bir şey e, denk gelirse, böyle yani ıvır zıvır geliyor da adam akıllı bir efsunlu bir şey denk gelirse iyi olacak arkadaşlar. Madencilik rehberimiz iki oldu, güzel. Onların zaten ederi var. Onları saklayacağız. Onun dışında e, ıvır zıvır, hep ıvır zıvırlar var abi. Şu abonos küpeleri saklasam mı bilmiyorum. Acaba abonos küpeler para eder mi? Hiç bilgim yok. Şu an atmayacağım yere. En son belki onları e, artı basarız. Bu arada üç tane okey, okey kart setimiz oldu. iki tanesi zaten vardı. Bir tane birleşti. Bir tane de on bir var. Bu da yarılandı. yirmi sekiz tane de futbol topumuz oldu. üç tane falandı sanırsam yerken. Gayet güzel bir şekilde topluyoruz. Ee, bazı arkadaşlarımız toplamıyor.
E, bazen topluyor. Ben de normalde e, çarımı kasarken bazen topluyorum, bazen toplamıyorum. Bak mesela yine yerde var. Unutulmuşlar var yani. Ya gözden kaçıyor ya da e, acelesi olduğu için arkadaşlar insanların alamıyor. Şimdi ben şu envanteri boşaltayım. Envanteri boşalttıktan sonra bak yine burada da var iki tane futbol topu. Bunları da alalım abi. Al kardeşim şunu da. Tamam. Okey kart seti de var bir tane. Envanteri boşaltayım. Ondan sonra tekrardan fullleyeyim. Sizinle birlikte bakalım. O zamana kadar şu an otuz bir tane futbol topu, üç, üç tane okey kart seti, on iki tane, on ikide e, koleksiyonumuz var arkadaşlar. Envanteri boşaltayım. Daha sonrasında şunlara birlikte bakarız. Düşen itemleri de aynı şekilde bakarız arkadaşlar. Evet dostlar, envanteri fullledik ve birlikte bakalım efsunlu bir itemimiz var mı? İnşallah vardır. Bu arada arada sunsiler, madencilik rehberleri falan da topladım. Onlar zaten direkt olarak bize gelir sağlayacaktır. Biz ayrıyetten bu düşenleri de efsun var mı bakmaya devam edelim. Maalesef yok. Bu ne? S P üretimi on iki bir işe yaramaz. Ee, yine işe yarayacak bir şey değil. Bak madencilik rehberi bu güzel. Onun dışında başka bir şey var mı? Şöyle bir sersemlikli bir tane kalkan düşürsek gerçekten güzel olacak. iki K P'li kolye falan düşerse de güzel olur. Kendimiz hani level yeterse kendimiz kullanırız. Zeka dört bak. on iki zekalı olsa çok güzel para ederdi. Ama e, düşük level şamanların yine takabileceği bir şey ama satılır mı bilmiyorum. Satılacağını zannetmem. Sunsi var. Sunsiler güzel. iki buçuk M falan ediyor. Bu şahane. Bazen daha bile artıyor fiyatları. Mistik altın, e, hayvan dört. Abi işe yaramayacak hep şunları veriyorsun bize be. Şimşek altı. Yani on beş şimşek olsa para ederdi. Çünkü ne o? Şaman değil mi? Aynen öyle. Şaman biraz zor bulunuyor. Ölümsüz iki. Ya yirmi ölümsüz olsan yine belki para edersin. E, Efsun'da bir şey yok arkadaşlar. Okeylerimiz tamamlanmış. E, o zaman ne yapıyoruz? Envanteri boşaltıyoruz. Tekrardan arayışa devam ediyoruz. Bir şeyler elde edeceğiz yani. Bir şeyler elde etmemiz lazım. En azından sunsilerimiz, işte madencilik rehberlerimiz falan var. Bunlardan e, para sağlayacağız. Master dönüşüm falan. Bunlar bize bir gelir olacak her türlü ama biraz daha bir şeyler arayalım. Yine geldik bakmaya arkadaşlar. Hızlıdan bakıyorum. Ben de bakmadım henüz ne var ne var ne var ne yok, bir şey var mı bir şey yok mu diye. Hızlıdan hızlıdan bakıyorum. Atarken ben tekrardan zaten hepsini görmüş oluyorum. Eğer böyle hızlı geçerken bir satırı falan gözden kaçırırsam hani onu atarken bakıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şunları zaten biliyoruz. Yok dört gördüğüm işe yarayacak bir efsun değil. Onun dışında e, geri kalan da dört blok işe yaramaz. E, maalesef bir şey yok. Yine temizleyelim. Tekrardan gelelim. Bu arada e, on ikide OK kart setimiz oldu. OK kart, e, OK koleksiyon kartımız oldu. dört tane de setimiz var. Bak bunları oynadığımızda hepsinden gümüş çıkarsak, altın çıkmasa bile e, yedi, on dört, e, yirmi sekiz, yani bir de bunu tamamlarsak otuz emli falan bir hasılatımız olacak sadece bundan. E, futbol topları da var. otuz tane, otuz iki tane. E, yarım saat sonra tekrardan event başlayacak. Bu eventten yine toplarız. E, sağdan soldan alam alamayanlarınkini falan buluruz arkadaşlar. Her neyse ben envanteri boşaltayım. Tekrar devam edelim. Evet dostlar, bir kez daha fullledik.
Ee, bir tane de okeyimiz birleşti. Diğer okey nerede? Diğer bir tane daha başlamış mıyız? Evet. Bir, bir tane olmuş. Daha yeni başlamışız. Haydi hızlıdan bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. E, aralarında bir efsun olduğu zaman zaten durup söylerim. Bakalım bir şey var mı? Canlılık dört bir işe yaramaz. Onun dışında abi hiç efsunlu bir şey yok ya. Gerçekten eskiden hani ben buraya çıktığımda eskiden sersem kalkan falan yakaladım oldu ya. Hem de iki sefer falan oldu. Nedense bu sefer hiç şans yok. Bizde şans yok büyük ihtimalle. Canlılık altı ne abi? Ne, ne bileyim yani güç altı olsaydı bari kullandık. beş yüz F L'de kolye bir de elli leveldik. Bari takabileceğimiz yani düşük level e, ne bileyim ya daha bonus kolye olsaydı diyeceğim de yani beş kritik daha değerli. Bir işe yaramazmış. Her neyse haydi bakalım bir kere daha e, dolduralım gelelim. Bir kez daha envanteri fullledik arkadaşlar. Haydi gelin hep hızlı bir şekilde birlikte bakalım bir efsun var mı? Aga gerçekten gerçekten bir efsun yok mu ya? Abi ya Allah Allah, ağlamak lazım diyorduk. Ağlıyoruz yine yok ya. Hani metinler, metni keserken birkaç kere böyle ulan bir şey çıkmıyor çıkmıyor deyince bir hava B K falan atıyordu ama burada cidden yok ya. Harbiden yok. Cidden can sıkmaya başladı. E bir tek okey topluyoruz. Ufaktan okey kasıyoruz. O, o kafidir diyelim yani. Ne yapalım? Devam edelim. Evet dostlar, tekrardan envanteri fullledik. Bu arada futbol topumuz elli üç adete yükseldi. Okeyleri gördüğünüz gibi dört, beş, altı, yedi. Ayrıyetten diğeri nerede birikiyor? Burada birikmeye başlamış. Ee, bir tane de küçük zehirli örümcek dönüşüm küresi yavru örümcekle aynı şekilde arkadaşlar. Ee, piyasası on beş ve yirmi beş M arası değişiyor. Gün ve gün fark ediyor. Çok güzel olacak. Bunu harbiden e, yerde bulmamız efsane oldu. Onun dışında arkadaşlar bakalım şöyle. Bir tane abonos küpe buldum arkadaşlar. yirmi şeytanlı. Bilmiyorum ne kadar ediyor ama yirmi şeytanlı abonos küpe gerçekten değerli. Sürgünde bile kullan. At bunu artı yediye falan. Sürgünde direkt kullanırsın yani. Bu değerli arkadaşlar. Onun dışında başka efsunlu bir şeyimiz var mı? Bakalım hızlı bir şekilde. Ivır zıvır efsunlar var genellikle. yirmi şeytan e, gerçekten o güzel oldu. Onun dışında da e, master dönüşümlerimiz var. Şu e, zehirli örümcek küresi güzel oldu. Ayrıyetten futbol topumuz, okeylerimiz. Geri kalanlarına şöyle bir bakalım. E, bakmadım arkadaşlar henüz. Bir tane bonus küpe var. Yelpaze on, bıçak dört. Yani on yelpaze belki işe yarayabilir. Ne bileyim yelpaze on, on, ama on beş olsa daha iyi tabii. Başka bir şey var mı? E, geri kalanları sanırsam evet bir şey yok. Ama birkaç tane şeyimiz güzel. Hemen envanteri tekrardan boşaltıyorum. Evet dostlar, futbol topumuz altmış iki tane. Geri kalan itemlere şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Var mı efsunlu bir şey diye. Büyü, e, mistik bir işe yaramaz efsunlar. Yani ben buraya daha önce geldiğimde sersem kalkan bulmuştum ya. Demek ki e, artık şansımız yok ya da ne bileyim düşmüyor da olabilir çok fazla. İneceğim arkadaşlar. Daha da uğraşmayacağım. Hani zaten biliyorsunuz geçit bileti bize eventten düşmüştü.
E, bedavadan gelmişti yani. Oyun niye takıldı böyle ya? Hile mi var burada? Her neyse. Dönelim arkadaşlar şehre. Birazcık metin falan keselim. E, farm yapalım o zaman. Şu okeyleri de oynamak lazım. Bayağı bir okeyimiz birikti. Futbol topunun da saati gelince e, dönüştürmesini yaparız. Evet dostlar, şu elimizdekileri bir satalım. altmış yedi M dokuz yüz K paramız var. Satıcıya hızlıdan e, beşgen kalkanın artına da üç K vermezsin ya. Onu satmayalım aga. Şöyle hiçbir türlü para etmeyecek şeyleri ben bir satıp hemen geleyim arkadaşlar. Kattaki hasılatımız arkadaşlar altmış iki tane top, bir tane dönüşüm küresi. Bu e, yavru örümcek de aynı fiyat ediyorsa küçük e, zehirli örümcek, yavru örümcek de aynı fiyat ediyor diye biliyorum. yirmi M civarında, yirmi yirmi beş M'lere kadar çıkıyor hatta bazen. E, onun dışında master dönüşümlerimiz var. Tanesi beş yüz K'dan bir M'den satılıyor. E, madencilik rehberlerimiz var. iki buçuk üç M'e gidiyor tanesi. Bayağı var. dört tane var. Gayet iyi. E, combo sanatı var. Bunu kendimiz okuruz diye saklıyorum. Bir tane Sunzi var. Bu da iki buçuk M falan ediyor. Onun dışında da yirmi şeytanlı bir abonos küpemiz var. Bu gerçekten iyi para eder diye düşünüyorum. Çünkü artı dokuz yirmi şeytanlı abonos küpe falan hani zamanında çok arıyoruz ve bunu artı yedi atsak çok rahat sürgünde falan iş görebilecek bir şey arkadaşlar. Öyle diyeyim. O yüzden bu para eder. Bunu saklayalım. Pazara atarız. Piyasasına bakarız. Şimdi şu elimizdeki dört, beş, altı, yedi tane e, okeyi ben bir oynayıp geleyim hemen. E, Bir kardeşimiz yorumlarda demiş ki e, asıl en önemli yeri oynaması, işte oynamasını niye işte atlıyorsun diye. Diğer kardeşlerimizle oynarken onu beklemek istemiyor. Sıkılıyor arkadaşlar. O yüzden atlıyorum. Hemen oynayıp geliyorum. Çok güzel arkadaşlar. dört yüz otuz puanla bir tane altın alıyoruz. üç tanesi gümüştü. Dördüncü de altın aldık. üç tane daha var. Haydi bunları da oynayıp geleyim hemen. yedi tane okeyden altı tane gümüş, bir tane altın okey aldık arkadaşlar. Gayet iyi. Bunları bir hesaplayayım hemen. Altınlar otuz M civarından gidiyordu. yirmi sekiz diyelim. altı tane de e, gümüş okeyde e, tanesi yedi M'den falan, hatta bazen sekiz dokuz M'lere çıkıyor. yedi M diyelim, kırk iki M. Hadi düz hesap kırk M diyelim arkadaşlar. E, kırk M gümüşten kırk. Diğerine de ne dedik? yirmi sekiz diyelim dedik. altmış sekiz, yetmiş M bir, e, sadece şuradan bir yetmiş M kazancımız oldu. E, yirmi M'de bu desek arkadaşlar yirmi beş M'e bile çıktı oluyor ama yirmi M diyelim. yetmiş, seksen, doksan, işte bir won, şurası bir won arkadaşlar. bir won. Ayrıca de buradan altı tane futbol, altı tane altın top yapacağız. Ee, buradan da bize tanesinden on M'den altmış M hemen satmayacağımız için ki zaten biliyorsunuz e, arttırmaları bile hala da saklıyorum. İlerleyen süreçte satacağız. E, ben hepsini bir toplayayım arkadaşlar. Ama Avanos Küpe'nin gerçekten şu an piyasasını bilmiyorum. E, buna en kötü en kötü bir won koyuyorum. Çünkü e, bir won'a çok rahat satılacağını düşünüyorum. Artı dokuz hani artı dokuz sadece yirmi şeytanları üç dört won'dan başlıyor. Buna bir won koyacağım arkadaşlar. Hepsinin bir hesabını yapayım, geleyim bakalım bize kat ne kadar bir e, hasılat bırakmış. Evet dostlar, kat hasılatımız. Tabii kattan öncesinde birazcık futbol topumuz da vardı. Fakat hepsi iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş emlere denk geliyor arkadaşlar. Düz hesap, hadi birazını da biz düşelim. iki yüz elli emlik bir hasılat yapmışız. Gerçekten gayet iyi. Bunları e, çeviririm arkadaşlar futbol toplarını. Şu an saati gelmedi. Bir saat falan var. E, çeviririz. Onları da ilerleyen süreçte satarız, kenara atarız, e, açarız. Belli olmaz ama hasılatımız iki yüz elli em, iki buçuk won bir video için gayet iyi. Evet dostlar, şimdi bu çarı acilen otuz level atmam gerekiyor. Çünkü bir gün iki saati kalmış yirmilik kılıcının. Ben bu ara fazla vakit ayıramıyorum biliyorsunuz, zaten videolar dört günde falan anca bir geliyor. Yani çok seri video atamıyorum. Onun için de artık kusura bakmayın arkadaşlar. Yoğunluklardan dolayı bu şekilde video atıyorum. Ben bu çarı acilen otuz level atmam gerekiyor. Birazcık şöyle kasmaya sizinle birlikte başlayalım. Burada büyük ihtimalle otohava açarım. Kendim pot basarım. Ufaktan bu bu şekilde kasar arkadaşlar çarı. Ki zaten otuz levelden ileriye de gitmeyi planlamıyorum. Bu arada bilgeliği milgeliği hiçbir şey kalmamış. yirmilik sandık var. Açarsam çok yer kaplayacak ama bilgelik gerekeceği için açalım. Şöyle üste giden bilgelikten bir tane basalım. Duygu maskemiz var. Onu da takalım. Burada pelerini basamam. yirmi tane de pelerinimiz var. Şu an pelerin basacak bir slot yok. Kısacası arkadaşlar ben bu çarı otuz level'e kasayım. Gelecek bölümde otuz level olarak e, görüşelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu serinin devamı için e, gerçekten güzel e, yorumlarınıza ihtiyacım var. Çünkü e, ana çarımda artık melee girişimlerine başlamak üzereyim. Çarları falan kasıyorum. E, yan çarları falan kasıyorum. Melee'ye sokacağım. O yüzden arkadaşlar hani şu serinin gerçekten sadece hani sizler sevdiğiniz için çekiyorum. Çünkü melee hasılatı benim için çok çok daha büyük bir şey. Yani bu, buradaki iki yüz üç yüz K benim diğer hesabımda çöp yani. Hiçbir işe yaramayacak şeyler arkadaşlar. Bunu zaten bilenler biliyor. O yüzden arkadaşlar gerçekten güzel yorumunuza, yorumlarınıza ihtiyacım var. Bir de beğendiyseniz ufağından bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. otuz level yapayım ben hemen bu çarı. Bir iki saatim alır herhalde ya da bir saatim falan alır diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Görüşürüz.